Sokağa çık sokağa, sokağa çık sokağa.
Bağıracağım.
Ulan gel.
Bağıracağım.
Ulan gel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi, sekiz, dokuz. yedi, sekiz, dokuz.
Amına koyayım, Allah senin cezanı vermesin. Amına koyayım, Allah senin cezanı vermesin. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ise yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün güzel bir video çekeceğiz. Evet, yine falaka challenge'tı ama nelere falaka challenge'ın içerisine başka bir şeyler de kattık. Onunla size şov yapacağız, gösteri şov yapacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bu ikili size güzel videolar çıkartmak için burada.
Ama bulamadım, bulamadım.
Amadım, bulamadım, bulamadım, tın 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 ya.
Bugün arkadaşlar efsane fena bir videomuz olacak arkadaşlar. Falaka videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyunumuz olacak ve e, falakalı bir oyunumuz olacak arkadaşlar. E, tabii ki de videomuzda olabilecek rahatsızlıklara karşı, kedi duvara işemedi gibi durumlarında, çorabım delik, donum delindi gibi durumlarında her zaman yanımızda olan Leyla ile Mecnun'a çok teşekkür ediyoruz. Onlar olmazsa olmazımız arkadaşlar. Gözü kapalı bir oyunumuz olacak arkadaşlar. İki su bardağımız var. Bunlar arkadaşlar gözü kapalı bir şekilde suyun hangi bardakta olup olmadığını tahmin edeceğiz. Bu tahminlerimizde eğer e, ta, tahmini yanlış olan e, yani bilemeyen arkadaşlar falakaya yatacak.
Evet. Önceki videomuza bu benziyor.
<laughs> Üç turlu bir oyunumuz olacak. E, bilemeyen arkadaşlar falakaya yatacak. Suyun hangi bardakta olup olmadığını gözü kapalı bir şekilde tahmin e, edeceğiz arkadaşlar. Bilen e, dur be, bilen karşı tarafa geçecek.
Peki bunu bir...
Bilemeyen ise falakaya yiyecek arkadaşlar.
Peki önce
E, gözü kapalı bir şekilde su hangi bardakta onu tahmin etmeye çalışacağız. üç turlu bir oyunumuz olacak ve falaka sayılarımız çok artacak arkadaşlar.
Evet, önceden de sıcak soğuk falaka challenge videomuz vardı gözü kapalı. Onu da buralardan izleyebilirsiniz. Bu biraz daha farklı video olacak.
Evet, e, ilk turda yirmi, ikinci turda yirmi beş, üçüncü turda otuz tane falaka yiyecek arkadaşlar. Sayılarımız Nirvana'ya ulaştı. Çok acılar çekeceğiz. Çok e, şeylere dayanmaya çalışacağız arkadaşlar. Ayağımızın ayağımız pert olacak. Ayağımız yanacak, bitecek ama bunları arkadaşlar sizler için yapıyoruz bu videolarımızı. Sizler de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tuttu fırlattı kalbimi,
Ezdi üstüne çiğnedi. Zamanla geçer dedim. Zamanla zaman. Haydi sallayalım dünyayı. Durmadan dans edelim aşk için. Şık şık sallayalım kalçayı. Oo, oo.
Kim bakar ardına?
Sen mi ben mi, adın ne
senin? Gül mü diken mi Yana yana ben yandım.
Senin korken, senin adın buz mu?
Benim adım
Söylemez mi?
İlk kim başlayacak? Taş kağıt makasla başlayacak.
Arkadaşlar taş kağıt makasla benim bir üstünlüğüm var.
Yenecek.
Hala da sürüyor. Bakalım, bu üstünlüğü, bu serimi kıracak mı?
Bakalım, abim. Ha.
Kıramayacak mı, kıracak?
Taş, mak taş kağıt makasla arkadaşlar kazanıyor bildiğiniz gibi abim. E, ikide birden olsa kağıt yaparaktan kazanıyor. Kazanmasını böyle sürdürüyor. Oyunlar yapıyor. Karşı tarafı yemek için ve kazanıyor. Ama bakalım bunu da kazanabilecek. Taş kağıt makas.
Ne yeter ya.
Oğlum elim hep taşa gidiyor ya.
Ee, makas yapsan kazanacaksın.
Oğlum sen, sen hep niye taş yapıyorsun?
Elim hep taşa gidiyor ya. Allah'ım taş kağıt makas elim hep taşta kalıyor yani. Var ya bu çocuk bana bir şeyler bana bir
Yak
Şeyler yapıyor.
şeyler yaptı. Yani bir şeyler oldu yani. Böyle videolarda hep ilk başladığımızda taş başlıyorum. Taşla başlıyorum. Evet, değişik bir şey oldu. İlk, bin, ilk ben bilmeye çalışacağım arkadaşlar, gözü kapalı bir şekilde. Eğer doğruyu bilirsem devam edecek, abime geçecek. Bakalım kim ilk turda kaybedecek. Arkadaşlar gözümü bağladım. Şöyle önümde bardaklar var. Birinde su var, birinde yok arkadaşlar. Bunları abim güzel bir çorba gibi karıştıracak. Ve ben doğrusunu bulmaya çalışacağım. Sendeyiz abi.
Evet, şimdi karıştırıyorum.
Sen de.
Evet, evet. Başla.
Evet başla evet.
Evet, ne taraflardaydı? Önümde değil mi? Buralarda. Evet, e, burada mı burada mı olduğunu tahmin edeceğim arkadaşlar. Elim doğru tarafa giderse, su olu, su dolu olduğu bardağa giderse bileceğim. Eğer boş bardağa giderse kaybedeceğim. Ve
Tam değiştirecekti lan.
evet, işte bu.
Değiştirecektim tam.
Tuttum. Ulan adiye bak, ulan şerefsiz. Sen gözü kapalı bir şekilde nasıl hileler yaparsın lan bana?
Sen daha bardağı değmedi, ben yine yapıyorum. Çeviriyorum.
Ulan ağzına tükürdüm, şey yapma.
Ay hileci.
Ha, şimdi sana geçti ya. Ama kaybediyorum ha. Taş kağıt makasla kaybediyorum ama bak burada kazanıyorum. Senin o yaptığın hileler, oyunlar işlemiyor. Al, bağla. Hadi bakalım sıra sende, sen bağla.
Bağla.
Sen bağladın ya. Ne dedi? Ben tamam dedim, sonra ben şöyle ne değiştirmeye çalıştım. İlk başta tam buna yakınken tam değiştirecektim, yakaladım.
Seni ağzına tükürdüm. Yaptığın hileler boşuna gidiyor.
<laughs>
Nene bir dua et nene be. Torunun şu yarışmada kazansın nene be. Ha tamam evet. Evet şöyle duralım daha bir dur bir dakika. İyi bir karıştırayım. Evet doğru, elin hangi bardağa giderse o bardağı seçmiş olacaksın. Eğer elinin gittiği bardak doluysa, anam lan doluyu seçti be.
Şarap var.
Oha.
Bu gece benim gecem, bu gece bizim gecemi çölde açan yıllar gibi sana muhtacım.
Evet, birinci turda arkadaşlar kaybetmeden ilerliyoruz. Ee, daha bir kaybeden olmadı, kazananlar var. Ee, ilk turda böyle ileri, ilerliyoruz ama tabii bir kaybeden olacak ve gözümü bağlıyorum.
İyi siz bunu, hadi. Dur ben.
Oğlum bir şeyler yapma bak.
Tamam dur, daha dur, ben karıştırıyorum.
Allah Allah. Hile, hile de yok.
Evet.
Evet.
Oo, direkt tak diye tak rumba tak takalaka germange ana kako kako.
Oo, bu nasıl bir şey? Herkes doğruyu biliyor.
Şimdi bana var.
Evet.
Bana var.
Bana var, al bakalım.
Bana ver. Bana var. Bana ver, pardon.
<laughs>
Banana. Evet, bağladı abim gözünü. Ulan vallahi kaybeden daha çıkmadı ha ilk turda. Dur oğlum, dur dur bekle. Al bakalım, seç. Allah Allah, su dolu bardağa gidiyor hep elimiz ya.
Aa.
İlk turda anasını satayım lan. Allah Allah, kaybeden olmadı.
<laughs>
Bir bilemedik ha boş bardağı.
Evet.
Gözümüz kapalı bir şekilde.
<laughs>
Oha yeter ama.
Oha.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum vallahi gözümüz kapalı ha.
Hile.
Vallahi kapalı ama nasıl oluyor ben de anlamıyorum.
Hile yok oğlum. Ben de anlamadım.
Biliyoruz. Şunu kaybetmesi için elinden geleni yapıyorum ama kaybetmiyor. O da benim için öyle yapmıyor, niye kaybetmiyoruz? Yani ikimizin de yaptığı bir şeyler işe yaramıyor. Evet. Şöyle çevireyim, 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 çevirdim. Evet, hadi bakalım. Evet işte.
Aa,
Evet.
Ulan devran döndü işte, bak devran döndü.
yandım. Yandım, yandım.
Yani biri kaybetmiyor, kaybetmiyor, kaybetmiyor. Hep kazanıyor, kazanıyor ama işte kaybeden şeye geldi yani ha. İşte elbet biri kaybedecek ve arkadaşlar yirmi yirmi tane falaka çekecek abi.
O formatımızın adı bu, oyunun adı bu.
İlk turda arkadaşlar bayağı bir uzun beraberlikler sonunda e, kimsenin kaybedemediği turda arkadaşlar ilk turda en sonunda kaybeden taraf abim oldu. Ve nana yedi, tam tamına yirmi tane falaka yiyecek. Ayağı perişan olacak ve başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi.
Oğlum yandım! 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 Yandım!
İşte bu. Hız kesmeden arka arkaya zopalara devam ettim arkadaşlar. Sesleri duydunuz, acı seslerini. İkinci tur. İkinci turumuzdayız arkadaşlar. İlk turda kaybeden taraf abim oldu ve hız kesmeden arkadaşlar arka arkaya yirmi tane falakayı yedim. Hiç yani böyle şey kesmeden taramalı tüfek gibi saydırdım ve ilk turda o acıyı yaşattım abi. İkinci tur. Şimdi ben benim gözüm <laughs> bağlanacak.
Ah. Ya bana ne
<laughs>
Ona attım ki ona attım o bağlasın diye ama.
atıyorsun?
Ne yemedi.
İşte bağlayan taraf benim. Gözümü. Bakalım nereye kadar bileceğiz. Öyle ilk turdaki gibi ilk turdaki ilk turdaki gibi ilk turdaki gibi bilme şeyimiz devam edecek mi yoksa hemen kaybeden taraf mı olacak olacağız, bakacağız.
Peçeli kız ola döndün böyle. <laughs>
Evet, çevir bakalım abi.
Çok güzel.
Evet.
Çevirdim.
Bak.
Allah!
Aferin.
Allah! İlk turda olan ikinci turda hemen de kaybettim. Biraz bilseydim be. Biraz şöyle dönseydi böyle şey be ibre biraz şöyle dolansaydı etseydi bir bilmeler
Ee.
Kaç tane çekeceksin?
devam etseydi. Hemen kaybeden taraf ben oldum arkadaşlar. yirmi beş tane falaka yiyeceğim. Kötü.
Neden lan benim çocuğumun flütü yok ha? Ha? Flütü niye yok ha? Flüt alamayacak mıyım ben çocuğuma?
<laughs>
Doldururum ben meyhaneci, doldururum ben meyhaneci. Yanarım yanarım, ateşlerde yanarım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım, sarayım, kollarıma salayım seni, ister ki seni kolun kenan alayım. Aa, dangır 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 dangır. Yaktım sen ben. Kol çarptı. Şey,
Hadi be hadi.
Hadi.
sopaya.
Yap hadi.
Burası Maxim Gazinosu değil.
Hadi bakalım. Of, acılar acılar geliyor.
Sakaka sakaka raka raka sakaka.
Aman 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 aman.
Hala bu, bu, bu seviyede de acıyor bak. Sakaka sakaka raka raka.
Oo hadi hadi. Oo.
Sağ kaka sağ
yirmi yirmi beş tane.
yirmi beş tane be.
kaka ne?
Acılar geliyor.
otuz ton.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ah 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 ah. Oo!
yedi, sekiz, dokuz.
Oo! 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 Amına koyayım Allah senin cezanı vermesin. Amına koyayım Allah senin cezanı vermesin. Allah senin cezanı vermesin.
Doldurma meyhane.
Ah!
Doldurma meyhane.
Ulan şerefsiz. Ah!
Hemen çekilir mi hayatım, dur.
Oo gebertecek, gebertecek.
Bağlayacağım artık bundan sonra bu ipleri burada.
Hadi gebertecek.
Oh, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Oh, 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 anam ah. Oh, Allah.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Oh, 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 ah, ah. Anam ayağım yaktı. Yandı, yaktı Allah seni var ya cezanı vermesin. Of. Ah. Of, bitirdi beni.
Rakaka, rakaka.
Bitirdi ağzına tükürdümünü şerefsiz. Üçüncü tur. Bir gün çıkıp gelecek misin?
Çıkıp gelecek misin?
Gözümden gönlümden düşecek misin?
Sözümden gönlümden düşecek misin? Ağlama demedi.
Ağlama demenin ne faydası var?
Mehmud'un kızı yaktı yandırdı felek misali, çaktı zillesini ayandır Ali.
Yaktı yandırdı felek misali, çaktı zillesini ayandır halım.
Ocağım söndü nasıl beladır, Bırakıp gittin, bu ne devrandır? Dünya gözüyle Kerbeladır.
Allah'tan bulasan.
Allah'tan bulasın. Derere derere.
Evet, şimdi arkadaşlar ikinci turda acıyı çeken taraf ben oldum. yirmi beş tane falaka yedim. Ayağımı perişan etti, yaktı bitirdi. Acılar çok fena oldu benim için. Şimdi üçüncü turumuzdayız. Bu seferki falaka sayımız otuz tane arkadaşlar. Burada kaybeden bitiyor yani. Geberiyor, ölüyor. Burada kaybeden otuz tane falakayla. Tabi orada ben çektiğim için ikincide abim gözünü bağlayacak. Bağlayacak.
Bağlayacak.
Bağlayacak.
Bağlayacak. Bağla.
Bağlayacak. Bağlayacak.
Ben mi bağlayacağım?
Sen bağlayacaksın.
Sen bağlayacaksın
Kim bağlayacak?
<laughs> Bu senin önündeydi
adamı.
Hadi bul bul.
bardak.
Hadi hadi.
Bu, bu seçildi. <laughs>
Seç bir tane.
<laughs> Tabii tabii.
Al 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 al.
Al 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 al
Hadi bakın. Evet. Bakalım ilk de kaybeden taraf mı, kazanan taraf mı olacak? Evet. Seç bakalım. otuz tane falaka için devam ediyor abimin şansı. Ama nereye kadar devam edecek? Kendim için karıştırdım. Orada olduğunu bileceğim.
Evet, tabii tabii.
Yaktın sen beni. Hadi bakalım.
Evet.
Karıştırdın mı?
Karıştırdım.
Allah, boş bardağı seçtim ulan.
Daradadan.
Ulan onda var ya, o ona geldiğinde kaybetmedi, dolu bardağı seçti, su dolu bardağı. Bana ise boş geldi ya. otuz tane falaka ya. Çok kötü. Vallahi billahi ayağım var ya, perişan edecek. Ben bu akşam ölürüm, bu akşam kimse beni tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Ben sigara dumanının altında yana yana kilo oldum. Kilo oldum. Kilo oldum.
Evet hadi geçiyoruz.
Evet.
otuz tane falaka beni mahvedecek abim. Ayağım var ya perişan olacak.
Lagase, lagase, lagase.
Bu perişan halimi perişan. Mahvolacağım.
Evet.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım. Evet.
Evet.
Allah, mahvolacağım. otuz tane falaka biteceğim.
Sakın, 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 sakın.
Ayakları perişan. Yapma, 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 yapma.
Layla mı acıyor? Yavaş lan yavaş. Tabi önceden de çektiği var ya falan.
Vurmayın, vurmayın.
Evet, otuz.
One, three, two,
Fora, ra, da arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, kim ki olsam dillerde cana cana diyar diyar doğraşsam. Ee, şov bitti falakaya.
Evet.
Otuz.
Evet.
otuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Oh, oh, ah, ah, Anam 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 anam. Oo.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Oh, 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 oh. Allah! Koyayım Allah senin belanı. Koyayım Allah senin belanı. Ayağım, ayağım.
Ayağım, ayağım, canım ayağım.
Ah.
Ben sensiz ne yaparım?
Ah.
Ayağım, canım ayağım.
Ah.
Kaç?
Otuz.
<laughs> yirmi.
Hayır, yirmi.
<laughs>
Yirmi. Ah.
Daha var, on, on tane daha yiyecek.
Of, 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 of.
Beleşine. Sağlam hepsi.
Evet.
<laughs>
yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Aa! Aa!
Soğuk daha da hızlı gelir.
Aa! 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 Yanıyor.
Oo, yanıyor diyor.
Oo! Oo, ayağım bitti, mahvetti anasını satayım ulan. Bitti, mahvoldum.
La Gazeta,
Oo.
nasıl bir acı? O acının hissini bize tarif edebilir misin?
Aa, işte böyle acını.
O acının hissini bize tarif edebilir misin?
Aa, işte böyle acını. Daha vurmam kaçıyor şerefsiz.
<laughs>
Aa, otuz tane var ya.
Nerelisiniz?
Kötü yedim ya.
Ragını, ragını.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Üçüncü turda kaybeden taraf ben oldum arkadaşlar. Bir tane abimi falakaya yatırabildim. O ise beni iki, iki kere falakaya yatırdı arkadaşlar. Acılar çekti, mahvoldum. Hele otuz tanesi beni mahvetti, bitirdi arkadaşlar. Ayağım yanıyor. Bitti. Bu videolarımızı sizler için yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza yorum yaparaktan bizlere görüşlerinizi bildirebilirsiniz.
Evet evet.
Videolarımızı paylaşın ki arkadaşlar daha da çok insanlara ulaşabilmemiz için videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Oo. Oo. Oh my love, my darling, and darling, oh my love, my darling, and darling,
Oh my love, my love, and time, oh my love, my love.
Bir dakika ablacığım.
Çıkıyordum ya, yukarılara çıkıyordum. Niye durdurdun?
Ablacığım burası bunun için uygun bir yer değil.
Uçuyordum. Niye durdurdum?
Sokağa çık, sokağa, sokağa çık, sokağa.
Bağıracağım.
Ulan gel.
Bağıracağım.
Ulan gel, burası böyle yerler için.
<laughs> Oh!
Evet. Güzel bir videomuz oldu arkadaşlar.
Çok iyi.
Efsane bir videomuz oldu. Abim bir kere yattı falakaya, acıyı bir kere tattı.
İki kere yattın sen de.
İki kere beni yatırdı arkadaşlar. Çok acılar çektim.
E, olabiliyor böyle şeyler.
Mahvoldum arkadaşlar. Neler diyorsun?
Çok iyiydik. Yani ben bir kere falaka mağdur oldum.
Hmm.
Özür iki kere oldu. Bazen işte bu evreler değişebiliyor. Ama genellikle değişimleri benim bana dönüyor evre. Yani ben uyguluyorum. Çok güzel oldu falaka bu videomuz arkadaşlar.
Çok güzel.
Eh, bu videomuzu beğenirseniz arkadaşlar abone olmayı, yorumda bulunmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de videolarımızı paylaşırsanız arkadaşlar, bir de kanalımızın bildirim tuşunu açarsanız arkadaşlar yeni atacağımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve de arkadaşlar tehlikeli içerikleri çektik bu kanalda. Onları da izlemeyi unutmayın çünkü onlar da büyük bir emek dolu arkadaşlar. Bu kanalda eğlenceli, aksiyonlu, maceralı, tehlikeli, komedili challenge'larla içeriklere buradayız.
Ve Mimi Sabu. Mimi Sabu a a a Karimama a a a Züleyha'ya a a a Potifara a a a.
Mimi Sabu a a a Karimama a a a Züleyha'ya a a a Potifara a a a.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oh my Lord.